Bugünkü sohbetimizde konumuz insan. Sizler yıllarca üniversite öğretmen yetiştirmişsiniz, çalışmışsınız. Bu tecrübeleriniz ışığında insan ahsen-i takvim üzerinde yaratılmış. Ona çok cami istidatlar verilmiş deniliyor. Bundan ne anlamalıyız?
Evet, gerçekten bu konu çok önemli ve en birinci insanı meşgul eden bir konu. Çünkü bu kainat eğer bir ağaca benzetilirse bu ağacın meyvesi insan. Zaten bir ağaç meyve için dikilir, bakılır, büyütülür. Eğer kainatı bir fabrikaya benzetirsek, bu kainat fabrikasının mahsulü insan. Dolayısıyla bu kainatta varlıklar içerisinde en kıymetli varlık insan. Onun için insanlar böyle dünyada her şeyi tanımaya çalışıyorlar. Her şey üzerinde ihtisas dalları var. İhtisaslaşmaya gidiliyor. Halbuki en başta üzerinde ciddi ciddi çalışılması, durulması gereken ise insan olmalı. Çünkü her şey insana göre tanzim ediliyor. Şimdi insanı tabii değişik şekillerde tarif etmişler. İnsana çok değişik açılardan bakanlar olmuş. Ancak burada önemli üzerinde durulması gereken bir nokta var. Ben onu bilhassa böyle izah edilmesinde çok büyük fayda olacağına inanıyorum. O da şu. Bir kaide var, değişmez bir kaide. Yapan bilir, bilen konuşur. Değişmez bir kaide. Yapan bilir, bilen konuşur. Mesela sizin bir cihazınız var.
O cihazı en iyi kim bilir?
Bunu yapamıyor.
O cihazı yapan kimse o bilir. Mesela diyelim bir telefon. O telefonu yapan kim ise o telefonu en iyi anlayan, en iyi bilen odur. Ve o telefon üzerinde nasıl kullanılacağına dair, ondan nasıl daha iyi randıman alınacağına dair ve ondan en güzel şekilde istifade nasıl edilebilir? Eğer biz bu sorulara cevap ararsak, o zaman o telefon üzerinde yapan ustanın yazacağı kataloğa bakmamız lazım. Ve o telefonu, o cihazı en iyi bilen ustası onun üzerinde en doğru, en faydalı söz sahibi olan da odur. Onu ondan dinlemek gerekir. Şimdi bu misalimizde olduğu gibi insan kainatta en kıymetli ve en hassas yaratılışa sahip bir varlık. Çok kabiliyetlerle donatılmış bir varlık. Çok vazifeleri olan bir varlık. Dolayısıyla insanı anlamak için önce insanı yapana insanı sormak lazım. Ve insanı yapan ustanın insanla ilgili tariflerine kulak vermek lazım. Bunları en başta bilmek, anlamaya çalışmak lazım. <clears throat> Hatta bu usta bakın, aklıma geldi, ben size bir anekdot manasında bir misal vereyim. Filipinler'de arkadaşlarımız bir vesileyle orada bulunuyorlar ve onları bir konferansa davet ediyorlar. Orada Hristiyanlar var, değişik din sahipleri insanlar var. Fakat Müslüman olarak bunlar var. Bunlara diyorlar ki, bizim konumuz insan. Siz de insan hakkında bir konuşma yapmak arzu eder misiniz? Onlar da bunu bir fırsat biliyorlar ve Kur'an-ı Kerim'in ışığında yapılan insan tariflerinden bir hülasayı orada o yabancı dile çevrilmiş şekliyle onlara takdim ediyorlar. Bu takdim sırasında 80 yaşında yaşlı bir profesör hanım, daha onlar konuşmalarını bitirmeden bir dakika diyor, ben bir hissiyatımı dile getirmem lazım. Çünkü fazla dayanamayacağım. Onun için araya girmek istiyorum. Ve diyor ki 70 yıldır felsefe tahsili yapıyorum. Ve insanı anlamaya çalışıyorum. Ancak bugün benim torunum yaşında olan iki genç buraya gelmiş ve bu gençler öyle bir insan tarifi ortaya koydular ki 70 yıl tahsil yapmaktan ise insanla ilgili bunların bu hülasa ettikleri meseleleri anlamak kafidir. Ben hem kendimi bugün çok bahtiyar addediyorum hem de çok böyle üzgünüm. Üzgünüm çünkü hayatımı buna vermiş olmama rağmen böyle bir şeyi bugüne kadar yapamadım, bulamadım. Bahtiyarım, ölmeden böyle bir insan tarifini öğrendim şeklinde. Evet. Şimdi bunu şeyden aktarıyorlar. Kur'an tefsiri olan Risale-i Nur'lardan bir insan tarifini aktarıyorlar. Şimdi efendim buradan da anlıyoruz ki insanı tanımak için önce insanı yaratan, insanı yapan Allah'ı tanımak lazım. Ve Allah'ın insan hakkındaki tarifini bilmek lazım. Ve Allah onun hakkında ne demiş? Onu nasıl tarif etmiş? İnsanın mahiyeti nedir? Yani insan nereden gelmiş, niçin gelmiş, nereye gidiyor, kim getirmiş? Yani bu sorulara cevap bulunmadan, bu sorulara cevap alınmadan insanı anlamak mümkün olmaz. Bu bakımdan isterseniz ben, madem ki konu buraya geldi, bununla ilgili böyle çok önemli gördüğüm bazı pasajları yerinden böyle okuyarak sevgili dinleyicilerime aktarmak istiyorum.
Buyurun hocam.
Müsaade ederseniz.
Buyurun.
Şimdi Cenab-ı Hak, madem dedik yapan bilir, bilen konuşur. Öyleyse konuşmuş mu? Konuşmuş. O konuşması işte Kur'an-ı Kerim, Kitabullah, Allah'ın konuşması. Ve adeta insanın kataloğu işte Kur'an-ı Kerim. Öyleyse önce ona kulak vermemiz lazım. Bakın bu hususta Cenab-ı Hak buyuruyor ki <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ Takvim ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ اِلَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. İşte bunun tefsirinde insanla ilgili uzun uzadıya tarifler yapılmış. İnsan anlatılmış. Fakat biz tabi burada kayıtlı, kısıtlı olan şu zaman çerçevesinde hiç olmazsa birkaç cümleyi eğer bu sevgili dinleyicilerimize verebilirsek ben kendimi bahtiyar addedeceğim. İnsanın saadet ve şekavetine medar 5 nükteden ibarettir. Yani insan nasıl dünyada mesut olur? Nasıl olursa insan mahzun olur. Saadeti bulamaz. İnsan ahseni takvimde yaratıldığı ve ona gayet cami bir istidat verildiği için. Yani insan her cihetle ahseni takvim, yani en güzel surette yaratılmış. Hem görünüş itibariyle en güzel surette yaratılmış, hem de kabiliyetleri itibariyle en güzel surette yaratılmış. Ve esfel-i safilinden ta âlâ-i illiyine, ferşten ta arşa, zerreden ta şemse kadar dizilmiş olan makamata, meratibe, derecata, derekata girebilir ve düşebilir bir meydanı imtihana atılmış. Demek ki insana öyle güzel bir suret verilmiş ve çok cami kabiliyetler verilmiş. Onunla beraber en aşağı esfel-i safilin, yani aşağıların aşağısından âlâ-i illiyin, yani yukarıların yukarısına, yükseklerin yükseğine kadar Çıkabilecek ve inebilecek, düşebilecek bir imtihan meydanına insan atılmış. Demek dünya bir imtihan yeri. İnsan da dünyaya imtihan için getirilmiş. Önüne de işte ferşten ta arşa, yani en aşağı, en yukarıdan en aşağıya, en aşağıdan en yukarıya kadar. Zerreden ta şemse, zerreden ta güneşlere kadar dizilmiş olan makamata, yani makamlara, meratibe, mertebelere, derecata, derecelere, derekata, yine derecelere girebilir ve düşebilir bir meydanı imtihana atılmış. Nihayetsiz sukut ve suuda giden iki yol onun önünde açılmış. Yani nihayetsiz sukut ve suud, yani düşüş ve çıkış onun önüne açılmış.
Yol.
Bir mucize-i kudret ve netice-i hılkat ve acube-i sanat olarak şu dünyaya gönderilmiştir. Bakın şu ifadeler Kur'an'ın bu hakikatlarını insanı tarif ederken çok önemli. Yani bunların iyi bilinmesi lazım. Bunların üzerine durulması lazım. Mucize-i kudret. Yani insan Allah'ın bir kudret mucizesi. Mucize malum insanın yapmaktan aciz kaldığı her şey mucizedir. Harika olan şeyler. İşte insan taklidi mümkün olmayan harika, acip bir sanat. Benzeri yapılamayan bir sanat. Ve bu yaratılışın neticesi. Yani her şey insan için yaratılmış. <clears throat> Sözümün başında dediğim gibi, yani bir kainat ağaç olarak kabul edilirse o ağacın meyvesi insan neticesi. Bir fabrika kabul edilirse o fabrikanın mahsulü insan. Dolayısıyla insan kainatta en kıymetli bir varlık olarak yaratılmış ve bu dünyaya gönderilmiş. Ben burada Musa Bey şunu da bir dikkat çekmek istiyorum.
Buyurun hocam.
Bakın, gönderilmiş. Bak bu ifade çok önemli.
Biz gelmemişiz.
Gelmemişiz, gönderilmişiz.
Gönderilmiş.
Mesela şimdi biz acaba ya biz şurada dünyaya gelelim, erkek olalım veya kadın olalım veya işte şunun oğlu veya kızı olalım. Düşündük mü böyle bir şey?
Düşünmedik.
Yok. Biliyor muyduk peki herhangi bir şey?
Bilmiyoruz.
Bak, biz yokluk karanlıklarından bu varlık alemine çıkarılmışız. Bizi çıkaran başkası. Gönderilmişiz, bizi gönderen başkası. Ve biz seçilmişiz. Bakın varlıklar içerisinde en kıymetli bir varlık olarak, insan olarak bir seçilmişiz. O şekilde gönderilmişiz. Şimdi bakın, mesela üniversite imtihanları olur veya memurluk imtihanları olur. Adam çalışır, çalıştığının karşılığını alır. Der ki ya bak ben çok çalıştım ve diyelim tıp fakültesini kazandım. Veya işte istediğim uçak mühendisliğiydi, onu kazandım. Ya bu çalışmamın neticesidir. Doğru, haklı. İmtihana girdi ve imtihan neticesinde onu kazandı, elde etti. Ama biz insanlığı herhangi bir imtihana girerek elde etmedik. Veya diğer varlıklar bir imtihana girdiler, imtihanı kaybettiler veya imtihanda az puan aldılar da onun için hayvan olmadılar. Onun için ağaç olmadılar. Onun için taş olmadılar. Bakın, bunu bilelim bir defa. Demek ki biz seçilmişiz. Öyleyse gönderilmiş deyince bu ifadenin altında hemen şöyle bir soru akla geliyor. Öyleyse niçin gönderildik? Yani bu dünyaya Allah bizi niçin gönderdi?
Niçin göndermiş?
Bakın burada hemen bir soru akla geliyor. Peki niçin gönderildiğimizi kim bilecek?
Bizi yaratan.
Dedik ya biraz önce, yapan bilir, bilen konuşur. Öyleyse acaba insanı niçin yaptı? Niçin yarattı? Bu dünyaya niçin gönderdi? Bu kadar cami kabiliyetleri insana niçin verdi? Bakın mesela şimdi bizim dilimiz yüz binlerce tadı alacak kabiliyette. Gözümüz yüz binlerce renkleri ayırt edecek kabiliyette. Kulağımız yüz binlerce sesi ayırt edecek kabiliyette. Aklımız bütün kainatı böyle ihata edecek, idare edecek kabiliyette. Bakın, peki şimdi öyleyse diğer varlıklarda bu kabiliyetler yok. O zaman bu kabiliyetler bize niçin verildi?
Şimdi mesela insan aslana bakınca aslanın pençelerinden neyi anlar? Demek o pençeleri parçalamak için. Peki kavuna bakınca kavunun o latafeti insana neyi hatırlatır?
O güzel.
Yemek için. Bakın. Peki mesela deveye bakınca insan böyle, gerçi şimdi pek deve de kalmadı ya, <laughs> misal olarak <laughs> diyelim bir ineğe bakınca hani insan onun süt vermek için yaratıldığını ne yapar?
Evet. Anlar.
Hemen anlar bakın. Peki o zaman insana bakınca da insan niçin yaratılmış? İşte en başta bakın, diğer varlıklardan insanı ayıran en önemli özellik onun aklı, onun düşüncesi, onun fikri. Öyleyse onun zihni. Öyleyse insan o aklı kullanacak. Nasıl kullanacak? Ben bu dünyaya niçin geldim? Niçin getirildim? Nereden getirildim? Beni kim getirdi? İşte en başta insanın düşünmesi, bilmesi gereken, sorması gereken ve öğrenmesi gereken meseleler bunlar. İşte onun için Cenab-ı Hak insanı dünyaya niçin gönderdiğinin cevabını كُلَّ اِنْ اجْتَمَعَتُ الْجِنِّ وَالْاِنْسِ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Yani ayette ben insanları ve cinleri bana iman etsinler, beni tanısınlar, bana ibadet etsinler diye gönderdim buyuruyor. Demek ki insanın bu dünyaya gönderilmesinin hikmeti ve gayesi Halik-i kainatı tanımak. Yani şu kainatın yaratıcısını tanımak.
Tanımak.
Ona iman etmek. Ve ona ibadet etmek. Bakın. Şimdi ileride bunlara girilecek. Fakat ben şimdi bu kadar şey yapayım. İşte insanın niçin yaratıldığını, dünyaya niçin gönderildiğini bu şekilde.
Saat oldu.
İşte insanın bu dehşetli terakki ve tedennisinin sırrını 5 nüktede beyan edeceğiz.
Hocam, o konularımıza ileriki sohbetlerimize devam etsek.
Olur. Herhalde vaktimiz doldu diyorsunuz.
Evet, vaktimiz doldu.
Peki o zaman bundan sonraki sohbetimizde bu konunun devamını işlemek üzere.
Sevgili dinleyicilerimiz, sohbetimiz burada sona ermiştir. Sayın hocamıza çok teşekkür ederiz. Bundan sonraki programlarımızda buluşmak üzere. Hoşça kalın.